Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir. Ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna dönemektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir. Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileriye atılmak ve sonra dönmemektir. Yırtıcılar az yaşar, uzun sürmez doğanlık. Her ışığın ardında gizlidir karanlık. Atsız sansız olsa da en büyük kahramanlık, göz kırpmadan saldırıp bir daha dönmemektir. Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Bunun için ölüme bir atılış gerekir, atıldıktan sonra bir daha dönmemektir.